Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat Ersoy.
Ben Kaan Yılmaz.
Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yeni bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Yeni bir seri, yani yeni bir seri başlatıyoruz.
Aynen arkadaşlar. Şimdi oyun ismi arkadaşlar tam ben de okuyamıyorum.
Süper Totally.
Super Totally Ultimate Dad Showdown diye bir oyun.
Dat, dat baba demek.
Oyunu bir defa oynayacağım arkadaşlar. Ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Ben de. İki kişilik oynanır mı? Giy bakayım. Play.
Abi güzel bir şey benziyor galiba. Play diyelim.
İnşallah şey olmaz da.
Dur abi, nasıl yapacağım ben şimdi? Aha.
Aa, tek kişilik.
Dur. Ben yeşil olacağım. Tamam. Neyi board'a gir diyor.
En sevdiğim, hayır ikisinden biri.
Hı. Loading. Ben de ilk defa oynuyorum. Bu arada oyun İngilizce maalesef.
Sonra ben de sırayla oynayalım işte.
Aynen. Bebek arabası var. Bebek arabasını mı al diyor.
Bunu almam lazım. Nasıl hadi?
Aldım, tamam.
E mi?
Aha, buraya taşıdı. Tamam. Multiplayer arkadaşlar.
Yok bıraktın onu.
Aa. <laughs> Düştüm.
Nasıl alınıyor?
Arkadaşlar oyun eğlenceli bir oyunsa arkadaşlar. Devamını da çekmeye çalışacağım.
Adam bisiklet sürüyor.
Yorumlarınıza göre arkadaşlar çekeceğim.
Sırayla oynayacağız değil mi?
Oynarız bakalım. Ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar hayatımda.
Ha.
Dur buraya bırakacağım. Ha mı diyor? Aa, burada bir şey var.
Yo buraya uçak düşecek diyor. Dikkat et diyor.
Dur. Tamam alacağım. Nereye gideceğim abi ben bunu?
Neyse.
Arkadaşlar oyunu ben de ilk defa oynadığım için bilmiyorum yani. Abi geçmesin.
Öldü öldü.
<laughs> Abi oyun komik arkadaşlar. Fall Guys gibi.
Nasıl alınıyorsun?
Öyle.
E'ye bası tutarak mı gidiyorsun? Adam bisiklet sürüyor.
Yok, kendi gidiyor.
Öldü.
Aa bu ne ya?
Abi çok çılgın.
Arabayı aldım. Nereye gideceğim söylesin bana. Aa buradan. Tamam, checkpoint orada.
Arkadaşlar çılgınlar şeyimize bak.
Şurada checkpoint var arkadaşlar.
İlk defa çılgınlar şeyimize başladık.
Önce buraya geldim. Tamam.
Çılgınlar şeyimize başladık be.
Aynen arkadaşlar. Böyle daha fazla oyunların gelmesini böyle arkadaşlar bunun gibi oyunların da gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama çılgın.
Videoya abone olsunlar. <laughs> Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Videoya abone olup.
Abi ya.
Adam sonradan ne düşüyor?
Abi hayır hayır. Aynen çarpıyorlar. <laughs> Abi çok zordur, kaldı orada. Tamam. Şimdi al. Al al.
Wing.
Abi alamıyorum.
<laughs> İstiyor seni.
Gel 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 buraya. Aldım. Abi fırlattım.
Öyle mi fırlatıyor seni?
Ya bıraktım yani. Buradan git diyor aynen arkadaşlar. Böyle parkurlara geçiyoruz galiba. Hop.
Sonra <laughs> ne yapıyorsun orada? <laughs> Arkadaşlar ne yapıyorsun? <laughs> Hala da devam ediyor.
Neyse. Girelim biz buna.
E'ye basalım.
Biz buradan zıplayacağız.
Son neden?
Ama oyun çok zor arkadaşlar. Oyunun linkini belki verebilir miyim? Veremem.
İlkini verme, ismini ver.
Çünkü linkini veremeyebilirim arkadaşlar. Farklı bir yani Steam'den olduğu için. Yani Roblox olsa verirdim de. Hop tamam, böyle geçiyoruz. Bu kolay.
Sağ.
Dur dur. Şöyle. Bu arada burada birileri de var galiba. Online.
Onlar bot.
Multiplayer diyor arkadaşlar. Böyle geçelim. Tamam, güzel. Hemen hızlı bir şekilde ilerleyelim arkadaşlar.
Herhalde iki kişilik olmuyor. Daha başlangıç yolu.
Şu anda bence öğrenme yarışması.
Daha iki kişilik olmuyor sonra biz kafamız böyle.
Aynen. Şöyle hemen arkadaşlar checkpoint'imizi aldım ve başarı kazandım. Rage and Radical. Şöyle hemen gidelim. Abi çok tatlı ya. Nereye gideceğim? Checkpoint almadım mı? Ben aldım. Acaba bir yere mi gitmem lazım? Bu arada bulamadığımız yerleri arkadaşlar yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Aa. Aa. Birinci olduk. Main ana menü. Ne var burada? Oyunu da yeni yeni öğreniyorum. Abi. Çift yapabiliyor muyuz? Back. Okay. Çift yapabiliyorsam yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Çift. Burada televizyon izleyebiliyorum. Ha. Aa. Dur. O bana arkadaşlık mı açacak acaba? Oyunu yeni yeni arkadaşlar anlıyorum. Penny Pinker. Ay bunu daha demin istedik. Ramo, aa, bunlardan ben buradan çıkmak istiyorum. Bir daha mı belki bakacağım. Main menu. Yes. Options. Burada çözünürlükleri falan ayarlayabiliyoruz. Kontrol. Ben PC'den oynadığım için. Q var. Menü ESC. Play diyelim bir daha. Şöyle menü dediğimizde aynen böyle bir yer geliyor. Güzel. Ben ikinci bölüme geçeceğim ama. Discord'da da varmış.
Ben bu bölümü geçtim. Aha.
Aa, kompüter. Ha, onlar bot bot.
Bilgisayar yükleyebiliyorum. Tamam. Botlarla oynayalım.
Ben de oynayabilir miyim?
Bunlarla oynanmıyor galiba. Oynanıyor mu bilmiyorum ama şu anda evin içindeyiz.
Hem o şeyleri yakalayacağız.
Oyunun böyle modları var galiba. Bu arada sesi biraz kısabilirsem iyi olacak. Tamam. Dur. Tamam şu anda.
O şeyleri yakalayacağız herhalde. Ya mıstıklar ya.
Arkadaşlar maalesef oyunu kapatmam gerekiyor. Aa, burada biri var, biri var, biri var. Ben bunu... Arkadaşlar abim bilgisayarını yükleyecek. Bu benim bilgisayarım. Ya eğer beğenirsem oyunu ona da yükleteceğim. Abi yakaladım, tamam. Bu bölümü anlamaya başladım. Burada çocuklar kaçıyor. Ve abimle eğer oynanırsa arkadaşlar. Seni de aldım. Hop seni de aldım. Oo. Arkadaşlar bugünkü bölümümüz bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü bu bölümde arkadaşlar aşağıda acil bir gitmem gereken bir olay var. <laughs> Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Aynı yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.